Mis gibi kokusuyla tüm evi saran kek tariflerini kim sevmez ki? Çayın en lezzetli eşlikçisi olan kekleri hazırlarken bazı püf noktalara dikkat etmek gerektiğini hepimiz biliyoruz. Basit ama etkili noktalarla yumuşacık ve kabaran kekler yapmak aslında çok kolay. Ancak bazen işler ters gittiğinde kekin kıvamı istediğimiz gibi olmayabilir. Özellikle kekin kuru kalması en sık karşılaştığımız problemlerden biridir. Tam da bu yüzden kekin kuru kalmasını önlemek için dikkat etmeniz gereken püf noktaları sizlerle paylaşıyoruz. Öncelikle harcı hazırlamadan önce kullanacağınız tüm malzemeleri mutlaka oda sıcaklığında kullanmak işin en temel ve en önemli kuralı. Birbirinden farklı sıcaklıklarda malzemeler kek harcının içerisinde buluştuğunda kekinizin nefis bir şekilde kabarmasını ve içinin yumuşacık bir kıvamda olmasını engeller. Kekin kuru olmasının temelde yatan en önemli nedenlerinden bir diğeri ise kuru malzemelerin doğru oranda kullanılmaması geliyor. Unu fazla eklemek kekin kurumasındaki sebeplerden biridir. Özellikle kakaolu kek harçlarını yaparken mutlaka un miktarını birkaç kaşık azaltın. Çünkü kakao içine girdiği harcı bir miktar daha koyulaştırır. Kek harcı fırına atıldığında usul usul pişip kıvamını toparlayan ve soğuduktan sonra da kıvamı tam oturan bir harçtır. Bu nedenle keklerinizi hazırlarken sıvı malzemelerle kuru malzemelerin ayarını mutlaka ölçerek yapın. Göz kararı ilave etmeyin. Kuru malzemeleri mutlaka ayrı bir kapta eleyerek sıvı malzemelerin üzerine ilave edin. Kekin yumuşacık olması için tarifte verilen yağ oranına dikkat edilmesi gerekir. Kekin yağı az gelirse olması gerekenden daha kuru ve sert olacaktır. Kek harcının kıvamı çok koyu olursa süt veya yağ ilavesiyle akışkan bir hale getirebilirsiniz. Hazırlayacağınız kekin içinde tereyağı kullanacaksanız da mutlaka az miktarda sıvı yağ eklemeyi unutmayın. Ayrıca pişirme süresi de uygun olacak şekilde ayarlanmalıdır. Fırını ısıtmadan keki pişirmek kekin kurumasına yol açar. Dikkat edilecek diğer unsur ise fırını fansız çalıştırmaktır. Fansız çalışan fırında hava akımı azalır. Böylece kek daha nemli ve yumuşak kalır. Keki pişirirken fırına su dolu bir tepsi koymak da kıvamın yumuşak olmasını sağlayacaktır. Pişirme işleminden sonra keki oda sıcaklığında dinlendirin. Daha sonra dilimleyin. Keki saklarken yağlı kağıtları veya buzdolabı poşetlerine doldurun. Hava almayacak şekilde kapattıktan sonra buzdolabında veya buzlukta saklayın. Böylece kekin sonradan kurumasının önüne geçebilirsiniz.